Camlarınızın pırıl pırıl olması için bildiğim kadarıyla size ihtiyacınız olan tek bir şey söyleyeceğim. Ama öncesinde ne yapıyoruz? Takip etmeyi ve beğenmeyi de ihmal etmiyoruz. Herkesin evde en çok dikkat ettiği şey camları. Onun için de sadece ve sadece ihtiyacımız olan şey tuz arkadaşlar. Tuz. Ama bunun miktarı önemli. Size nasıl yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Bir tane kabımız olacak. Burada tuzun oranı çok önemli. Fazla değil, az da değil. Bir çimdik atacağız. Şöyle bir çimdik tuzumuzu bunun içine şöyle atıp güzelce dağılsın homojen şekilde. İki tane bezimiz olacak. Bir tane bezimiz tuzlu suya batırdığımız ıslak bezimiz, güzelce sıkacağız. Camımızı bununla sileceğiz. Arkadan da kuru bezle kurulayacağız. Cam silmiş, oymuş, buymuş, bunlara hiç gerek yok. Pırıl pırıl camlar için formül bu. Hepinize güzel bir gün dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.